Arkadaşlar, İlhan abi kanalına hoş geldiniz. Aradan birkaç gün geçti ve aşağı yukarı bütün itemlerimiz satıldı. Şöyle bir gidelim bakalım önce bir kasaya. Gene bir sabah. Yine tabi hastayız. Üstünüze afiyet. İyileşemedik ya. Vallahi bu gidiyor gidiyor geliyor. Şöyle ay gördünüz. <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar, itemlerimizin tamamı satıldı aşağı yukarı. Kasamızda şu anda 222 milyon lira paramız var. Bildiğiniz gibi bundan önceki bölümü de izlediyseniz MD8'imiz vardı. MD8'imizi işte çıkan ikinci Superior Draki Box, ikinci Superior Draki Box, bakın Gold Premium'da ikinci Superior Draki Box'umuzu da sattık. Böylece kasamızda 222 milyon lira paramız oldu. Sabah sabah <coughs> çok özür diliyorum, affedersiniz. Sabah sabah ilk Draki hakkımıza girdik ve buradan görmüş olduğunuz gibi, sağ altta da görmüş olduğunuz gibi ilk Draki hakkımızdan bir adet VB'mizi aldık. Draki'mize tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar bunları da daha önce söylediğim gibi artı 3'e basıp öyle satıyorum. Vallahi bazen geliyor, birileri ilgileniyor, alıyor. Ya iyi oluyor yani. Hiç olmazsa pot paramız çıkıyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. İkinci hakkımıza devam ediyoruz. Bakın önceki düşürdüğümüz VB'yi buradan görebiliyor muyuz VB'yi? Bir dakika dur bakayım. Göremiyoruz galiba. Ha, burada bak. İlk düşürdüğümüz burada. İkinci düşürdüğümüz burada. Arkadaşlar ve üçüncü düşürdüğümüz de burada. Tamı tamına ikinci hakkımıza kadar 3 tane Weapon Breaker aldık arkadaşlar. Gold Premium'la. Demek ki Premium'un hiçbir farkı yokmuş. Ya önümüzdeki ay gerçekten Bronze Prem almayı düşünüyorum. Bakalım oradan kaç tane düşecek. 3 tane Weapon Breaker. Daha bir hakkımız daha var. Şimdi ben burada standart silahları değiştiriyorum. Böyle atlara geldik çünkü. Atlardan önceki, yani büyük sümüklü böcekten sonraki hakkımızdan 2 tane Weapon Breaker daha aldık. Vallahi billahi böyle ben bu seride böyle bir şey görmedim yani. Arkadaşlar 3 tane Draki hakkımızı bitirdik. Sadece 3 tane VB'yi aldık. Burada da daha önce az evvel gösterdiğim gibi 3 tane VB'mizi aldık. Kasamıza koyduk. Şimdi gidiyorum bunu bir de artı 3'e basabilirsem ne ala memleket. 2 milyon da oradan kazancımız olur. Hadi bakalım beraber basalım. Bakalım nasıl olacak. Upgrade. Ama böyle çabuk çabuk, hiç beklemeden, hiç böyle beklemeden, zararımız olmaz çünkü. Yandı ha, tabii ki yandı. Standart.
Evet arkadaşlar. Güzeldi yani vallahi gerçekten. Gold Premium'la demek ki diğer premiumlar falan aralarında hiçbir farkı yok. Yani gönül rahatlığıyla yemin ediyorum Gold'dan vallahi daha kazançlı çıktım. Ya VB düşüyor ya Superior Draki Box düşüyor ki demin de söylemiştim ya. Geçen bölümde de söylediğim gibi DC Premium'la bir ayda hiçbir tane Superior Draki Box alamadık. Neyse arkadaşlar, ben bunları şimdi satışa koyayım. Ondan sonra tekrar videoya girelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canımıza tak etti artık, yeter dedik ve 80 olma yoluna gidiyoruz. Şöyle ki bir Titan parti buldum arkadaşlar. Önceden 8 kişiydik, şimdi 6 kişiye düştük ama partimiz çok rahat dönüyor. Ne yazık ki çok pot harcıyoruz burada. Vallahi ben de anlamış değilim. Şöyle göstereyim ben size. Şu üsttekini kale almayın. En son 1000 tane potumuz vardı. Şu anda 890 tane, yani aşağı yukarı 110 tane gitmiş. Ne kadar sürede? 10, vallahi herhalde bir yarım saat falan içerisinde. 150 tane de şeyimiz vardı. Kırmızı potumuz vardı. Bunlardan da şu anda 136 tane kaldı. Partiye ilk girdiğimizde Seek açmıştım ben. Yani partiye alma konumu açmıştım. Şöyleydi. %71.70'ti. Zaten pazardaki gördüğünüzde de öyleydi. Şu anda %84.26. Bu arada parti başkanına da buradan selam olsun. Çıktı partiden, bilmiyorum. Belki de DC oldu. Rica ettim, dedim böyle böyle benim dedim Maradona gitmem lazım. Maradona gittim. Üstümü de bu şekilde şey kullanılmış geniye aldım bir tane. Bir tane de bende vardı. Bir tane de full geniye hammer aldım. Bunları da buraya bu şekilde doldurdum. Bunun yanında şimdi açamıyorum VIP key'ini. Bayağı bir pot aldım. Yani 15-20 milyon kadar bir para harcadım. Neden o kadar harcadım? Çünkü zaten 50 milyon lira bu Titan'ın saati. 50 mi 60 mı? Vallahi ne kadar olduğunu bilmiyorum ben. Saati diyorum, günlüğü 24 saat. Şimdi ben kendim bu şekilde burada kasarım. Hiç olmazsa çarda yani böyle şey yapar. Görmüş olduğunuz gibi elimizdeki itemler de bildiğiniz itemler zaten. Ex Toto var bir tane. Bir de Cilaver var yani 65 ataklı. Aslında tabii ki X Impact ya da normal Impact artı 7, bir de bir elimizde Haçker olsaydı daha iyi olurdu. Daha az gelirdi RPR'miz ama sorun değil. Eğer çarımız DC ya da Priest'imiz şu anda bir tane az evvel konuştuk. DB gelecek mi diye bir arkadaş sormuş. Şurada yukarıda da arkadaş şey demiş. Ulan ne kadar çok şey yakmış böyle. Şuraya bak abi. Artı 7 ne kadar çok yakmış.
Burada da parti başkanı demiş ki geliyorlar, çarlar geliyor demiş. Artık bilmiyorum yani, gelir gelmez önemli değil. Neticede burada %14 mü bakayım tekrar. 71, %13 gibi bir şey kasmışız. İyidir yani. Fena dönmüyor. Bu arada ben çarktan arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Çarktan gelen bunları mesela buraya koydum. Ondan sonra bir üçlü gelmişti. O üçlüyü de şurada Genie'ye koydum. Gördüğünüz gibi Genie'ye koydum. Şu anda ben çara Berserk skillini bastırtmadım. Çünkü tek Priest var. Bir de partimiz full değil. Yani ölmek de istemiyorum. Sonra film gene başa sarar. O yüzden buraya ileride eğer ki arkadaşın dediği gibi şeyler gelirse <coughs> çarlar geliyor dedi ya. Eğer çarlar gelirse o zaman buraya biz de şeyimizi koyarız. Berserk'imizi koyarız. Rahat rahat döneriz. Bunun yanında gene burada sadece bunu koydum. Yani bir faydası var mı bilmiyorum. Hani az mana yaksın diye. Bir tane zaten bunu vuruyor. Ondan sonra arkasından sürekli olarak bu şeyi vuruyor. Howling Sword'u vuruyor. Şeyi de potu da bu şekilde ayarladım. %55, hatta biraz daha düşürebilirim onu ben. Şöyle %50 yapayım. Ondan sonra manayı da bu şekilde %54 yaptım. Bunları da gösterdiğim gibi böyleydi. Şuradaki ayarlarım da arkadaşlar HP potu biterse town atmasın, gerek yok. Ama MP potu biterse tabii ki town'a atması gerekir. Bunun yanında parti bölünürse town'a gitsin işaretli. Partide tek başımıza kalırsak town'a atsın ayarlı. Genie Hammer biterse yani item repere gerekirse bu işaretli. Ve tabii ki Genie işaretli, yani dönecek bu sabaha kadar inşallah herhangi bir şey olmazsa çarımızı sabaha kadar bırakıp inşallah sabahta 80 olmayı hedefliyoruz. BDV'ye şeye falan, çünkü 80 olduktan sonra ben JR'ye başlamak istiyorum. O yüzden yani biraz da heyecanlıyım. Aslında böyle güzel kasıyor. İyi de X geliyor. 255K X geliyor. Bunun yanında coin de güzel atıyor arkadaşlar. Şöyle ki bakalım kaç geliyormuş coin. Keselim şunu da. Ya kesme hızımız böyle çünkü eksiyiz yani. 5 kişi kesiyoruz. 2760 yani 2700 civarı 2500 civarı coin geliyor. Hem de Gold Premium'da yani bu şimdi X Premium olsaydı muhtemelen daha fazla gelecekti ama önemli değil. Yani buradayız arkadaşlar. İnşallah yani şey yapmadık, taksi yapmadık. Yapsak zaten kenarda oturacaktık. Burada bu şekilde kasıyoruz. 6 kişi. 2 kişi daha gelirse dediğim gibi şeyimizi Berserk skillimizi de koyarız. Daha seri döneriz sabaha kadar. İnşallah herhangi bir problem olmazsa.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey olursa tekrar yayına geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Titan'da kasıyorduk. Kastığımız Titan'da bizi maalesef %91 iken attılar. Neymiş efendim, arkadaşı gelmiş. Yapacak bir şey yok. Yine de sağ olsunlar %20 kadar bir şey kastık. %71 girdiğimiz %91 olarak çıktık. Bunun ardından bugün yine sabahleyin Draki'mize girdik. 3 Draki hakkımızdan herhangi bir şey çıkmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Draki'miz bitti. Görevimizi de verdik bu şekilde ve şeylerim vardı benim aslında. Monster Stone'larım vardı. Bu Monster Stone'larıma girmeye başladım. Hedefim şey olmak, hedefim 80 olmak. 80 olduktan sonra da artık CZ'ye çıkacağız. Yok işte JR'ye girmeye başlayacağız. Bölümümüz bu şekilde devam ediyor. 3 tane Monster Stone'a ben girdim. Şuradaki yani arşivdeki Monster Stone'ları yaptım. Girdiğim 3 tane Monster Stone'dan sadece bir tane Old Shio çıktı. Bir tane de artı 4 Cleaver çıktı. 61 ataklı MP Recovery. Bu da para eder diye düşünüyorum. Şimdi Monster Stone'larımıza, 3 tane Monster Stone'umuza girmeye devam edeceğiz. Eğer ki yetmezse burada zaten yine bizim Monster Stone'larımız var. Şurada bizim Monster Stone'umuz var. Olmazsa bir tane iki tane buradan kullanıp inşallah bu bölümde 80 olmaya gayret edeceğiz. Ben devam ediyorum. Herhangi bir şey olursa, yani iyi bir drop falan düşerse göstermeyeceğim size MS'leri. Zaten tüm yayıncılar işte MS'leri gösteriyor, sonucunu gösteriyor. Ben inşallah %99 falan olduğum zaman, ki olacak yani, öyle tahmin ediyorum. Çünkü I Love'ımız var. Bir tane de şu çarktan düşen şey var. X veren SC var. Şöyle göstereyim ben size. Bunları kullanıyorum şu anda. Şeyin de bakayım kaç dakikası kaldı. I Love'ın da 2 saati kaldı. Çok güzel. Bunları gireceğim. %99 küsür olduğu zaman da, yani 80'e ulaştığımız zaman da tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir <laughs> çar şu anda %99.95. Bunu da kesersek herhalde %100 olacak. Yani 80 levele ulaşmış olacağız. Şöyle beraber keselim. Evet. Hadi koçum. Ve 80 levelimiz hayırlı olsun mu?
Evet, 80 levelimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sonunda büyük mücadeleler sonunda 80 olduk. Hatta bir tane şeyimiz Monster Stone'umuz da kalıyor. Bunu da buraya hemen kasaya atıyoruz. Ben şimdi kasmaya devam ediyorum. Bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bölümlerimiz tam gaz devam edecek. Görüşmek üzere.